Sevgili dostlar, Donanım T V'ye tekrar hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte çok sorulan bir sorunun yanıtını aramaya çalışacağız. Oyun denilince yediden yetmişe hemen hemen herkesin ilgisini çeken bilgisayar oyunları, daha doğrusu video oyunları diyelim biz buna, çeşitli platformlarda oynanabilmekte. Kimisi konsol oyunlarını tercih ederken kimisi bilgisayarda oynamayı tercih etmekte. Şimdi sizlerle birlikte bu ikisinin ayrımını yapmaya çalışalım ve hangisini seçmenin daha mantıklı olacağını ya da kimlerin hangisini, konsolu mu yoksa P C'yi mi seçmesi gerektiğine birlikte karar verelim bu videoda. Konsol olarak Xbox ya da PlayStation veya Wii sistemler artık aldı başını gitti sayılır. P C sistemlere gelecek olursak onlar da önü alınamaz bir şekilde hızla ilerlemeye devam etmekte. Peki siz olsanız hangisini seçerdiniz? P C mi yoksa konsol mu? Veya konsolda mı oyun oynamayı seviyorsunuz yoksa P C'de oyun oynamak size daha mı güzel gelmekte? Öncelikle ben kendi fikrimi söylemekle başlayacağım işe. Yıllar önce PlayStation bir ile PlayStation macerasına başlamıştım arkadaşlar. Tabii ki bu süre içinde bilgisayarım da mevcuttu. Masaüstü bilgisayarı da kullanıyordum. PlayStation bir, iki ve en sonunda üçü aldım. Şu anki şartlara nazaran PlayStation oyunları daha uygun fiyatta gelmekteydi. Malum şu anki dolar kurundan, euro kurundan ötürü fiyatlar tavan yapmış durumda. Neredeyse bir oyunu iki yüz elli üç yüz elli T L'ye kadar alabilmekteyiz PlayStation bandında. Her neyse, en son aldığım cihaz PlayStation üçtü arkadaşlar. PlayStation'dan soğudum. Neden soğuduğumu şöyle anlatayım. Hemen hemen birçok oyunu oynamayı severim. Ancak beni kendine en fazla çeken F P S denilen oyunlardır. Ve her ne hikmetse ben bir türlü F P S oyunlarını konsol üzerinde bir türlü kontrol etmeye alışamadım. Kontrol ediyorsunuz fakat bilgisayarda verdiği zevki size vermemekte. En azından bana vermemekte. Bunun dışında grafik kalitesi olarak da PlayStation üçe kadar geldiğimi söylemiştim. bin seksen p'de otuz F P S'te oyun oynuyorsunuz ve bunun üzerine çıkmanıza cihaz izin vermiyor. Hatta ve hatta cihaz zorlandığı zaman çözünürlüğünü otomatik olarak kendisi düşürmekte. Orijinal oyun dediğimiz gibi oldukça pahalı. Kopya oyun denilen illete bulaşmaya kalksanız cihazı kırdırmanız gerekmekte. Cihazı kırdırmak ekstra bir maliyet. Cihazınızın kırılabilen bir sürüm olup olmadığı ayrı bir handikap. Kullandığınız gamepad'lerin bozulma olasılığının olması bir dert. Cihazların aşırı ısıya mukavemetleri ayrı bir dert. D V D ya da Blu-ray sürücülerinin zamanla ömrünü azaltması ve sonunda tamamen çalışmaması çok çok ayrı bir dert. Öte yandan P C tarafına baktığımızda oldukça özgürsünüz. Kopya oyun oynamak istiyorsanız oradan buradan her yerden indirip oynayabilmektesiniz. Ücretini verip almak istediğiniz zaman dijital bir şekilde oyunları oldukça ucuz yerlerden ucuz fiyata bulabilmektesiniz. Biraz orta ya da orta üstü bütçeye sahipseniz grafik kalitesinden ödün vermek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Klavye ve mouse'unuzun bozulma ihtimali Bir, gamepad'in bozulma ihtimaline karşı daha düşüktür. Bilgisayarınızı soğuk tutmak gibi bir derdiniz yoktur çünkü kasada bulunan mevcut fanlar bu işi zaten görmektedir. Oyun oynasanız da oynamasanız da yeterince serin çalışmaktadır. Zaten yeni üretilen ekran kartları düşen nanometre değerlerinden ötürü T D P değerlerini azaltmakta ve daha az ısı yaymaktalar. Her şeyden öte en başta da söylediğim gibi benim için önemli olan F P S oyunlarını klavye ve mouse'la oynayabilmek benim için bulunmaz bir nimet. P C'de oyun oynadığınız zaman donanım değiştirme imkanına da sahipsiniz. Beğenmediğiniz bir ekran kartını gidip değiştirebilirsiniz veya işlemcinizi yükseltebilir, olmadığı bilgisayarınıza RAM takviyesi yapabilirsiniz. Ama konsollarda maalesef bu mümkün değil. En son piyasaya çıkan PlayStation dört Pro var arkadaşlar, biliyorsunuz. Bununla dört K oyun oynandığı söylenmekte. Ancak yüzde yüz dört K oyun zaten yine oynayamamaktasınız. PlayStation beşi sanırım beklemek gerekecek full dört K oyun oynayabilmek için. Evet, benim düşüncelerim kısaca bunlar. Yani bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz? Her iki platformda da yıllardır oyun oynayan birisi olarak ben P C'yi tercih ettim. Tabii ki konsolda oyun oynamak isteyen arkadaşlara da saygı gösteriyoruz. Onlara saygı duyuyoruz. O da ayrı bir zevktir. Ama pahalı bir zevktir diyorum. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğeni tıklayın arkadaşlar. Abone değilseniz de kanala abone olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Sonraki videoda görüşmek üzere.